Abi evde kimse yok. Herkes düğüne gitti.
Tamam gülüm. Kuaförler gelecek birazdan. İçeri alırsın.
Tamam abi.
Canım sen otur, ben hemen geliyorum.
Aşkın olmasa döner miyim bir başıma? Aşkın olmasa an durur, zaman gelir.
Polat. Sen git ya.
Aşkın olmasa
Ben bu halimle gelip bir de insanların en mutlu gününü zehir etmeyeyim.
güneş donar,
İyi.
ay söner.
Benim işime gelir. Burada otururuz ikimiz.
Aşkın olmasa
Telefonları kapatırız.
ölüm gelir.
Aslında Memati'yi o halde görmek isterim.
Ne halde? Düğünde oynarken mi? Yoksa telefonlarımız kapalı, düğüne gitmediğimiz halinde mi?
İkisi de.
İkisinden birini seç.
Sen git, ben burada kalayım.
Memati ile karşılıklı oynayacağız. Bunu görmek istemez misin?
Biri kameraya çeker nasılsa.
Aşkın olmasa
İzlerim.
güneş donar,
Bak kendi düğünümde bile oynamayacağım. Kaçırılır mı bu?
ay söner.
Yok ya.
Gelirsen hem bu düğünde hem ikimizin düğününde oynayacağım.
Polat bu halde nasıl geleyim?
Sen her halinle güzelsin. Yaran yarimdir. Hadi bakalım kuaför seni biraz süslesin. Ben de bir tıraş olayım. Gidelim.
Tamam.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ah, hoş bulduk.
Ah, prenses gibi olmuş maşallah. Bir isteğiniz arzunuz var mı?
Teşekkür ederiz. Darısı oğlunun başına evladım.
Amin inşallah.
Yok mu Selvi'nin arkadaşlarından biri?
Kısmet bakalım.
Hayırlısı.
Görüşürüz.
Niye hiç çocuk yok? Ben şimdi nasıl vakit geçireceğim?
Evladım, bunların içi çocuk. Sen bakma böyle göründüklerine. Kim ne istiyorsan onunla oyna.
Bilseydim arkadaşlarımı çağırırdım.
Biraz çabuk ol, zamanımız az.
İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye. İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye. Deli gönül hayran olmuş, gezer elif elif diye. Yar sana hayran, can sana kurban.